Herkese merhaba arkadaşlar, ben AFC Furkan. En son burada kalmıştık ve hızlıca devam ediyoruz. Aslında bugün daha fazla çekecektik ama araya benim online derslerim girdiği için ufak sekteye uğradık. Ben mi basayım kardeşim? Basalım. Nereye gideceğiz? Şekilli asansöre bin. Tamam. Hocam asansörde aramayın.
Target's Sandra Dorset.
Asansörde çekmiyor.
Target's Biomon went mute a couple hours back. Suspected abduction. Target could have possibly flatlined already. Not sure you're in time.
We're in time, Bug. We. Sure you're on phones, but that don't make you any less part of this squad.
Squad. Charming.
<laughs>
Bug could at least try to be nice.
You want nice, supportive? Call the damn helpline.
Yalnız bu T-Bug'la ilişkimiz
Looking for 1237.
eğitimde başladı.
Target should be inside, but I got zero eyes on her biomon. Fingers crossed it's not too late. Ugh, I hate this life or death shit. Hurry. Think you can trip it on your own, V?
İnşallah. Bu T ile ilişkimiz şeyde başladı. Eğitimde daha sonra bir muhabbet görmedik. Şimdi hocam bu hackleme muhabbeti bir tık karışık ama F'ye basınca aynen açtı.
No profile. <sighs> Are we fucking late? Is that her? Is that our target, V?
Kardeşim dur ya, şurada bir vurgun yapacağız. Bu Witcher'daki şey olayı
V.
işte
This chica.
Efsunger bakışı olayı burada Android bakış. Onu da çok güzel yedirmişler valla.
V, head in the game. Check if that's her.
Hocam işim var ya, bir sal ya.
Sandra Dorset's protected under Echelon 2 corporate immunity. Our girl's top shelf. This one's packing black market Zetatech repros. Typical back alley fix-ups. Not our lucky gal. Let's keep looking.
Burada biri ölmüş ama bizim aradığımız eleman değilmiş. Şu loot işine benim kafam gitti ya. Burada lootlanacak başka bir şey yok. Ceset, kritik, siber donanım eksik ölmüş.
Mira, eyes up. Pendejos ahead. Quiet, V. Baby steps, V. Enemies watching. Nice. Couldn't have done that better myself.
Sen kimsin oğlum, senden iyi olayım. Sen kimsin? Allah'ın Android. Android.
Careful now.
On your toes. More bodies incoming. They're almost on you.
<laughs> Ananız. Asik.
¡Hijos de puta!
Hocam gizli git demedin ki bana. Bana gizli git demedin.
Scavs are still crawling. Clean it up, clean it out. Don't want to be bringing the target out under fire. And definitely don't want a slug in your back.
That all you got?
No way, not me though.
Oğlum silah değiştiremiyoruz mu? Yakın saldırı, silah doldur. Başka silahımız yok herhalde. Sen bir öl hocam, sen de öl.
Nate in the air! Hold on there!
Şş, oğlum eski CS'ciyiz he. Şşt, alo. Nerede benim döner bıçağım ya? Lan o ne lan elinde? Lan kaçıyor şerefsiz.
We got options here. Fuck, you got eyes on this shithole? Anything.
Rookie Looks out on the balcony. Got a window on the left. Give me 2 seconds to grease the lock.
Mano, get his... Shoot between the eyes, V! You got
Hack on the door's Watch yourselves.
Ya öldüreceğim ben, sakin olun. Of of.
Cover me!
Vazgeçtim, vazgeçtim, vazgeçtim. Lan. Öldük lan. Oğlum ne oluyor lan?
Be calm, or they'll spot us. Nice. Couldn't have done that better myself.
Bir çağda yaşadığımıza inanıyoruz. Bir kasaplar ayak parmağından sinir sistemi bölümüne kadar insan vücudunda neredeyse tüm parçalarını yapay implantla değiştirebilir durumda. Fakat travma hekimi falan filan filan.
Bunu bir ara detaylı okumamız lazım. Şimdi mevzuya girelim.
Watch it.
On your toes. More bodies incoming. They're almost on you.
These fuck these reapers.
Didn't find a single biopod.
Oh yeah, V, they're coming. Wait for your chance. Take the prick off.
Sızma protokolü hazır. Sız bakalım. Lan yanlış şeyi seçtik. 1C buz kırıcı. Hızlı hacklerin RAM maliyetini bir birim azaltır. Ne oldu şimdi? Optik sıfırlama, kısa devre. Ne işe yarıyor ki? Süre 838 saniye bekleme süresi. Bir hedefin optikini sıfırlayarak kısa süreliğine körleştirir. Kısa devre. Anladım. Peki bu adam ne? Hurdacı. Ne oğlum bu? İnsan mı? Şunu kör etsek. Şimdi burada beklerken yavaş doluyor anladığım kadarıyla hack muhabbeti. Burayı kapattığım zaman hızlı doluyor ama burası da kapatınca da şey azalıyor. Hızlı kullandığımız için RAM'imiz azalıyor. Başka ne var? Lan iptal mi ettik? Yok. Doluyor kendi kendine. Güzel. Tavan vantilatörü. Düşmanların dikkatini dağıt. Dağıt abi, onu da yükle.
How dare you abort!
İyi, iyi denemeydi ya. İyi deneme. Öğreneceğiz, öğreneceğiz. Benim yerim güzel hocam.
Scavs are still crawling. Clean it up, clean it out. Don't want to be bringing the target out under fire, and definitely don't want to slug in your back.
Suck my balls! Look between the eyes, V!
No way.
You got this!
Not me though.
Lan yerden silah alamıyor muyum? Ver bana onu. Oğlum lan dibime girmiş. Jackie. Jackie vursana Jackie, ne işe yarıyorsun?
She's blowing up! Empty mag!
Hey, V, head down!
Ulan Jackie, ulan Jackie bir iş yaramıyorsun be.
Cover me, V!
Я его зацепил!
Take this, cabrones!
Oğlum bir de zorda oynasak ne bok yiyecektik kim bilir.
Point for you!
Oğlum burada bir cacık yapamıyor muyum ben?
Rip up the shreds!
Bombayı aldım. Silah vardı yerde. Aldım ama silah nasıl kullanacağım? Başka silah nasıl geçeceğiz ya? O tuşu bilmiyorum abi. Üzücü ama bilmiyorum. Lan ne yapıyorsun lan? Deli. Bak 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 bak. Oğlum döner bıçağım nerede lan benim? Herifleri lootluyoruz. Silahını alamıyoruz biz abi. Silah nerede bacım? Ver bana bunu. Verdi mi şimdi? Ha? Ne bu, keleş mi? O senede keleş mi kalır ama?
We had options. Seek and you will find cover. Hold on, say!
Room he's in looks out on the balcony. Got a window on the left. Give me 2 secs to grease the lock.
Mano, get his attention. I'll do the rest.
Hack on the door's just cleared. Watch yourselves.
Ulan nereye tarıyorum ben? <laughs> Çok kolay değil ya ateş etmesi. Sabit kalıyor. Kilitleniyor yani.
Good one.
Don't see any movement on the sensors. Looks like you got them. You're clear to go.
Abi niye kilitleniyor ben öyle ateş ederken? Şeyden galiba öyle bir seçenek var. Hedefe tutun. Hedefe tutunma abi. Ben nereye vuruyorsam oraya tut.
Shit, where the hell's our target?
Look around. Gotta be there somewhere.
Öf. Ne oldu lan? Ha? Şerefsiz. Baya aksiyona daldık abi. Biraz bok gibi oynamış olabilirim. Kusura bakmayın. A'sız abi. A'da bir şey yok mu? Haberler izleyelim falan. <laughs> Aga bak ben loot delisiyim ha, haberiniz olsun. Lootlarım her gördüğüm şeyi. Abi bak şu silah muhabbetini kesinlikle çözmemiz lazım. Ha? Uza abi. Ha, tamam ben böyle takılırım. Burada ne var abi? Niye bunu gösteriyor kutu diye? Ha, lootları yerde kutu diye mi gösteriyor? Ne var sağda solda başka? Ne topladığımı da bilsem. Körelmiş neşter almış. İyi abi iş görür. Başka? Ketçap aldım. Yeriz. Tamam yeter. Ne yapıyoruz?
Jesus fucking Christ. Think I got her. Got her target.
We make it? She alive?
About to find out.
V, jack into her biomon. Need to know what we're dealing with.
<sighs> This does not look good.
She's in the tub of ice, crammed in with another. Fuck. Like slabs of meat.
Keep it together, V. If she survives, she won't remember a thing. Tiny scar on the subconscious, that's all.
Heard people who live through shit like this get panic attacks. Without ever knowing why. You'd be sipping a glass of ice cold water and suddenly your hand's shaking.
V, jack into her biomon. We need to know what we're dealing with.
Jacking in.
Mesela çıplaklık açık olsaydı bu kadın çıplak olacaktı şu an.
Sandra Dorset, NC570442, Trauma Team Platinum.
Platinum? Shit. Trauma should have swooped in if she sneezed.
Guessing they jammed the transmitter, Sig. Looking at a hacked biomon, firmware reconfig, or a neurovirus.
Carajo, T-Bug. You ain't seeing this place. This is tubs, ice, hooks, and cleavers.
Scott Muncher's hack, huh? Got an idea. Check her neurocord. Find a shard? Yeah, pull it. That'll be what's muting the biomon.
Found the shard. Removing now.
Check the biomon. Anything change?
Greetings, Sandra. If you are conscious, assume recovery position now. An emergency evacuation unit has been dispatched and is due to arrive at your location in 180 seconds.
Biomon claims Trauma will be here in 3 minutes.
Your premium plan will cover 90% of the projected costs of your rescue and treatment.
<laughs> Ulan karı ölmüş sen daha sigorta diyorsun.
Cita. Let's get her off that ice.
Oh, fuck.
She's flatlining.
V, need to know what's going on.
Jackie, air hypo. Fuck, this is bad.
Hey, catch, vato!
I think... Holy shit, it worked.
Fuera, cabron. Get her outside. Fuera, get her out. Terrace.
Ne oluyor lan?
Stand clear. Initiating security protocol. Follow all instructions. Place the patient on the ground.
5 steps back. Now.
Tamam reis, sakin.
TT-133 to control. Patient NC570442 secure.
Şekil şukul bana yapacağınızı zamanda gelseydiniz.
CA3 administered. 70 milligrams dopamine, 110 norepinephrine, 800 fibrinogen.
Ben kurtardım lan onu. Uzayın buradan hadi. Hadi. Yaylan. Lan Jackie ne işleri soktun bizi ya?
Let's get out of here. Elevator gets us to the garage direct.
Good work. Shit show's over. Cutting my wires now. See you in the near future.
Listen, mano, I got this thing. Mind if I borrow your wheels?
Hayır.
I got a date with Misty, but <laughs> I can't take the metro. How's it gonna look for me?
Won't leave you hanging, Jack. But don't get used to it.
<sighs> Saving my ass, V. Thank you.
Ulan bir araba süremedim ya.
How about I drive you home, huh?
She's all yours. I'm beat as it is.
Oh, almost forgot. Should get Wakako on the hollow. Tell her the job's done.
Bir oyunu kaydedelim burada. Oyun kaydedildi. Arkadaşlar bir sonraki bölümde devam edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.